Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bakalım bu hafta aslanları neler bekleyecek. Şöyle bir açılımı yapalım arkadaşlar. Şimdi sevgili aslanlar, evet arkadaşlar, bu haftanın da ilginç etkileri var. Burada bakın kocaman bir yılan var. Hem de kıvrılmış bir yılan arkadaşlar. Yılanın tam olduğu yerde arkası dönük birisi çıkmış. Burada bunun yanı sıra böyle arkası dönük olan kişinin olduğu yerde de bir deve sembolü var arkadaşlar. Evet, bir şeyler çıkacak hayatınızdan, sıfır bir şeyler hayatınızdan çıkabilir arkadaşlar. Yani bir arkadaş şeyi değiştirme, bir arkadaşlık çevresini değiştirme, bunlar çok olabilir. Özellikle bu hafta bazı kişilerin gerçek niyetleri de çıkabilir arkadaşlar ortaya. Maskenin çıkması burada evet sahte birilerini sembolize eder. S harfi çıkmış maskenin olduğu yerde, bir de C harfi bir koç burcu çıkmış. Şimdi bu S ve C'nin çıkması, bir de koç burcu. Şimdi arkadaşlar tabi bu koç burcunun da çıkması bu kişilerle ilgili olabilir. İsimlerinin içerisinde olabilir. Sıkıntınız toplanmış ama arkadaşlar atacaksınız sıkıntınızı. Yani bir aydınlığa çıkış var. Şimdi sevgili aslanlar, bu haftanın biraz şaibeli diyebiliriz bazı yönlerde. Çünkü Merkür, Venüs taraflarınız biraz kendinizde böyle değişim, dönüşüm, bunları biraz konu alacak. Hem onlar da var. Şimdi burada arkadaşlar koşan bir at sembolü çıkmış. Şimdi koşan bir at genelde zenginliği sembolize eden bir sembol olduğu için at. Tabii koşan bir atın da çıkması bu hızlıca gelebilen bir artık finansal durumun çıkışı diyelim. Yani artık güçleniyorlar aslanlar. Bu son 4-5 ay belki de bir sene aslanlar için zor geçti. Ama artık güçlenme zamanı arkadaşlar. Kendi gücünüzü artık bulacaksınız. Burada şöyle söyleyebilirim. Başak sembolü de çıkmış. Bir Başak Burcu görünüyor sevgili aslanlar. Başak Burcu'ndan birisi var. Evet, burada tam onun olduğu yerde de bir böyle hani yaşı sanki biraz daha büyük böyle bir adam çıkmış. Yani aile büyüklerinizden olabilir. Bu kişi yükseleni Başak da olabilir ya da Ay Burcu da Başak olabilir. Bu kişi sizi bir şeyle arkadaşlar uyarabilir. Yani bir şekilde bir şeyden dolayı sizi uyarabilir. Tabii bu uyarıyı bence kulak ardı etmeyin diye düşünüyorum. Belki sizin hayatınızda önemi olabilecek bir şey olabilir. Yani aile büyüklerinizden olabilir. Anneniz, babanız.
Yani babanız zaten olabilir. Çünkü bu bir erkek sembolüne benziyor. Burada bir açık kapı çıkmış. Şimdi açık kapının olması arkadaşlar bir şeylerin artık engelinin kalktığı anlamına da gelir. Yani yeni bir döneme de giriyorsunuz. Bazı engeller kalkıyor. Önünüzdeki o sizin belki de kendi kendinize blokaj ettiğiniz konuların hepsi teker teker temizleniyor. Belki kimileriniz arkadaşlar böyle bir sağlık sorunlarıyla uğraştı ya da başka bir şeyle uğraştı ya da ilişkileriniz, ama daha çok ilişkiler, bunlar da tabii arkadaşlar bir nebze bazı şeyleri tetikleyebilir. Yani psikolojik bazı hastalıkları tetikleyebilir. Onun dışında başka şeyleri de tetikleyebilir. O yüzden stresi yönetmeyi kesinlikle bunu bir şekilde kendinize bu beceriyi edinmek gerekiyor. Yani arkadaşlar stresinizi yönetemezseniz birçok şeyin nedeni buna bağlı çünkü. Her şeyi kafaya takmak, işte her şeyden bir korkuyla beslenmek ya da benzeri durumlar. O yüzden bunu atlatmak lazım. Burada bir yolunuz var. Yolunuzun tam olduğu yerde bir yay sembolü çıkmış. Burada C harfi var arkadaşlar. Bir yay burcuyla da gidebilirsiniz bir yola. Bu yurt dışı olabilir. Yani bir dışarıya giden bir yol. Yani bu konuları böyle kafanıza taktıysanız ya da bunlarla ilgili bir planınız varsa bunlar gerçekleşme ihtimali yüksek. Yurt dışı ile ilgili gündemleriniz çok olabilir. Yani böyle kimileri bir vize araştırmasına girebilir arkadaşlar. Alıp başımı şöyle biraz gideyim ya da işte ya temelli de gidebilirsiniz. Böyle bir durumda olma ihtimali aslanların yüksek. Çünkü geçen gün bir arkadaşımla konuştum. Bir baktım Almanya'da arkadaşlar yani. Bunları varsa eğer böyle bir düşünceleriniz varsa tabii gitmenin de bir amacı olması gerekiyor. Yani orada insanlar kimi zaman sıkılabiliyorlar da fazlasıyla. Kurt sembolü çıkmış, böyle uluyan bir kurt arkadaşlar. Şimdi genelde bu gücü sembolize ettiği için tabii uluyan bir kurtun çıkması. Burada tabii sizin de güçleneceğiniz bir döneme girdiğinizin işaretini verir. Burada sarılan iki kişi çıkmış. Biriyle sevgi bağınız çok kuvvetlenebilir sevgili aslanlar. Bakın size söyleyeyim. Bu aklınızdaki kişi ise eğer ki bunun burcu büyük ihtimal benim tahminlerim arkadaşlar yay olabilir, koç olabilir, terazi olabilir. Aslanların en çok anlaşabildiği kova zaten söylememe gerek yok. Kova olabilir. Böyle bir heyecanlı bir hafta. Genellikle böyle uzun vadeli ilişkilerinizin, evliliklerin böyle konuşulacağı bir hafta da olabilir bu. Çok ilginç bir hafta arkadaşlar. Ama siz birileriyle de ayrı kariyerinizle ilgili bir karar alacaksınız. Bir görüşmeniz de olabilir.
Şimdi tabii bunlar <sighs> sevgili aslanlar hepsi önemli ama size tabii astrolojik verileri de her zamanki gibi gene tabii hem sembollerle birlikte vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu iniş çıkış parasal konular, kendinizde bir değişim dönüşüm, tabii içinizde böyle kendinizi ön plana çıkarmak baya bir uğraş savaş vereceksiniz arkadaşlar. Tabii para alışverişlerinizi biraz gizli tutuyorsunuz. Gelen paraları da birazcık tabii çevrenize harcıyor gibi bir durumunuz da olabilir. Tabii haftanın en güzel olayı bence Koç burcundaki Satürn geçişi. Tabii sevgililer günü de Neptünyen bir tabii Satürn bir tarafı tabii var arkadaşlar. Şimdi Venüs tabii sizin kariyerinizde Balık burcunun tabii evet şimdi burada iş yapacaksanız kazandığınız paralar küçük küçük böyle biriktireceksiniz. Ama tabii yayların şöyle bir pardon aslanların arkadaşlar Satürn'le Neptün'ün tabii 9. evde olması şöyle bir izlenim verebilir. Artık böyle 2 yıl tabii bu 2 sene ya da 5 sene orada kalacak. Yani diyorsunuz ki orada ben burada sonra böyle bir hırslanacağım diyeceksiniz arkadaşlar. Kendimi daha uzak diyarlara atacağım diyeceksiniz. Yani yetenekleriniz biraz daha üst sınırlara odaklanacaksınız. Zaten burada da söyledim yolunuz var diye arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Beklediğiniz tabii aslanların böyle bir olayın içinde olmak sizi her zaman mutlu edebilir. Güçlüyüm, akıllıyım, zekiyim. Tabii kendimi daha önemli konular içinde bulmak istiyorum da diyebilirsiniz. Bu muhteşem bir buluş tabii. Güneşin insanları aslanlar, yani güçlü burçlardan, 12 burcun en güçlü burçlarından tabii biri. Ama kendinizi daha da böyle Satürn ve daha disiplinli arkadaşlar. Ve hayallerinizin peşinden koşmayı da mükemmel bir şekilde yapacağınızdan eminsiniz. Tabii ne yapacaksınız? Tabii hafta ikili ilişkiler, duygusal ilişkilerde biraz daha çekişme. Ki bu çekişme güzel bir iş imzaları da olabilir arkadaşlar. Sürpriz projeleriniz, çevreniz bunlara biraz şaşırabilir. Tabii kazandığınız paralar da olacak. Çünkü Merkür, Venüs sizden gerçekten seveceğiniz paralarda mutluluk getirecek arkadaşlar. Size tabii paraları şimdi finans durumunuz daha iyi olacak. Çünkü 9. evinizde muhteşem bir şekilde çalışırken en büyük istekler sizin için gelecek. Kariyerinizi bir kenara bırakın. Para kazanma ve el sıkışma, yabancı ülkeler koşturma derken böyle aslanlar haftayı acayip bir böyle yoğunluk içerisinde geçirebilirsiniz. Bu konular çok gündemde olacak.
Beklediğiniz fırsatlar tabi Satürn'le birlikte daha da kuvvetlendirici şartlar karşınıza çıkacak arkadaşlar. Ne diyelim, aslanlar için ilişkilerinde çatışmaya, çarpışmaya tabi devam edin ama parasal konularda mutlu edecek haberler alacaksınız arkadaşlar. Yabancı ülkelerle bağlantınız güçleniyor. Yani hedefleriniz yükseliyor diyorum bu hafta sevgili aslanlar. Evet arkadaşlar, zaten sembollerde de zaten söyledim. Güzel bir hafta, gerçekten hareketli bir hafta. Ama burada tabii göz şeylerine dikkat edeceksiniz. Çünkü göz var arkadaşlar, maskenin olduğunu söyledim. Sahte birileri çıkabilir bu hafta karşınıza ya da foyaları çıkabilir. Evet sevgili aslanlar, şu numarolojik sayıları da tabii verecek olursam özellikle 9, 6 ve 4 arkadaşlar. Tabii 14 ve 16, 14 Şubat zaten ve 16 Şubat ve 19 tabii bu tarihleri de işaret edebilir. Yani bu tarihlerde beklediğiniz bir yerlerden haberler, herhangi bir durum, bunlar netleşebilir diyorum. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Dileğinizi bir tutun sevgili aslanlar. Benim güzel enerjilerim güzel aslanlara gitsin şimdiden. Evet arkadaşlar, dileğiniz oluyor. Evet, burada bakın şöyle söyleyeyim. Bir kadın sembolü var. Ve bir kadın sembolünün önünde de bir balık var arkadaşlar. Bakın bu çok güzel bir de çocuk çıkmış bu tarafta da iki tane. Şimdi çocuklar da güzel haberleri sembolize eder. Yani çocukların bildiğiniz gibi enerjisi. Bu içlerindeki kinetik enerji çocukların. Tabii böyle güzel, hareketli, dediğim gibi hareketi de sembolize ettiği için çocuk. Yani hareketli bir hafta arkadaşlar. Burada şöyle bir şey de var. Böyle balıklar sıralanmış ama bir yengeç sembolü var arkadaşlar. Bir yengeç burcu ile ilgili gündemleriniz olabilir. Burada kadın ve balığın çıkması, kadın dediğim gibi bu kişinin de nasiplenmesi ya da bu kişiden gelebilecek bir size parayla ilgili bir konuda olabilir. Evet, alacağınız bazı şeyler bir araya toplanmışsa arkadaşlar bunlar da gelebilme ihtimali yüksek bu hafta diyorum sevgili aslanlar. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumum bu haftalık sizler için bu kadar. Evet, aslanlara güzel bir beğenisini bekliyorum ve videoya. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.